Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle il ve plaka kodu yazan bir örnek yapacağız. İlk önce formumuzu tanıtayım size. Bir tane label, bir tane text box, bir tane list box, bir tane de buton koydum. Text box'a girdiğimiz ili list box'a başına plaka kodu ile birlikte yazdıracak. Hadi kodları yazmaya geçelim. İlk önce bir değişkenler tanımlamamız lazım il ve plaka diye. String il eşittir new string. Arkadaşlar, iller 81 tane olduğu için o kadar zaman yetmemesi için ben onları kopyaladım yere. Oradan kopyala yapıştır yapacağım hemen. Evet, illerin hepsini yazdım. Kopyala yapıştır yaptım. Şimdi aynısını da plaka olarak yapacağım. String plaka eşittir new string. Plakaları da kopyala yapıştır yapayım hemen. Evet arkadaşlar, plakayı da kopyala yapıştır yaptım. Bundan sonra kodlarımıza yazmaya devam edeceğiz. String, yani aranan il, hangi ili buluyorsak onu yazma kodlarına geçeceğiz. İli bul diye bir şey tanımladım. Arkadaşlar, char to upper text box'a girdiğiniz değeri büyük yapıyor, büyüğe çeviriyor.
İli bul 0. Substring. Evet arkadaşlar, if eğer eşittir true ise int index eşittir array nokta index of il nokta il virgül ili bul. Ondan sonra string index 2 eşittir plaka index to string. Sonra listbox'a yazdırma işlemi gelecek. Listbox nokta items nokta add index 2 ili bul. Ondan sonra text box'ı temizleyelim. Clear dedik. Text box'ın içini boşalttık. Ondan sonra else ise Mesaj box'a girdiğiniz il bulunamadı. Show. Girdiğiniz il bulunamadı. Evet. Yanlış parantez koymuşum arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar kodlarımız bu kadar. Ne yaptığımızı kısaca anlatayım size. Arkadaşlar burada ili girdik. 81 tane il ve onların değeri plaka kodlarını. Ondan sonra text box'a girdiğimiz ili burada list box'a index 2 plakalarını yazdıracak ilk başta. Ondan sonra ili yazdıracak. Nasıl olduğunu gel gösterelim şimdi. Formumuzu çalıştıralım. Mesela Erzurum. Bir yerde yanlışlık var arkadaşlar. Yok, kodlar da doğru. Hatanın nereden olduğuna bakalım arkadaşlar. Evet, burada iki tane virgül kullanmışız. Tek virgül. Şimdi başlatalım.
Evet arkadaşlar. Mesela Erzurum. Evet arkadaşlar, plaka kodunu ve Erzurum yazdı. Mesela İstanbul. İstanbul. Mardin. Mardin. Evet, to upper yaptığımızda büyük yazıyor hepsini zaten. Mesela bir de şey koyalım. Berlin. Mesela girdiğiniz il bulunamadı. Evet arkadaşlar, kodlarımız bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.